Bugün sizlerle ilk kanalı kurduğumda bu oyunu çekmiştim. Ben bu oyunda Hasoş'la birlikte reset attık. Reset atınca daha güçlü oluyoruz ve bu haritayı açıp diğer haritaları açmaya çalışacağız. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hasoş neredesin sen?
Of, ikinci atayım, açamadım ya, hatırlıyorsun değil mi? Açamadım.
Açamadım mı? Unuttum. Durun bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geri döndük, bir şeye baktım da. Şimdi Hasoş seninle birlikteyim. Sen de bu oyunu uzatsana.
Uzattım ya biraz.
Tamam. Olur.
Biraz hızlı koşun.
Girebilsene. Girsene.
Abi öldürme.
Ay özür. Hadi gel gir.
Giremiyorum. Kapağım var ya, bilmiyorum.
Milyon param var ama 1000 lazım. Hadi sen biriktir.
1000.
Arkadaşlar biz biraz canavar öldürelim.
Ha, tamam.
İstiyorsan gel.
Tamam geleceğim.
Tamam hadi gel.
Hıp hızlıyız bu arada.
Evet. Birkaç kere, bir 3 kere falan reset atacağız. Değil mi Hasoş?
3 gün. 3 gün olmaz. Çok fazla.
Bir şey olmaz be. Gidelim la bla bla bla.
Ben biraz da sihirli kılıcımla biraz da yenerim.
İlk ben bunu yeneceğim.
Yani.
Bekle. Sen beni bekle. Ben şunu öldüreyim.
Abi adam da sen.
İki vuruşta öldürdüm. Yes. Bu da kocaman ama. Bunu da öldürdüm. Arkadaşlar gidiyoruz.
Ben de bir usta öldürdüm.
Şunu da öldüreyim.
İki usta.
Bunu da öldürdüm.
Oo abi çok param olmuş.
Bunu da öldüreceğim.
Ben bunu öldürmemişim.
Ben bunu öldüreyim.
Tamam. Ben de bunu. Kocamazsın ama beni sataşamazsın.
Ben bunu da öldürdüm. Diğerini öldüremem. O çok büyük. O acayip çok büyük. Onu öldürmeyeceğim. Geçiyorum. O daha benden 1000 kat daha güçlü. Dur ben şu şeyimi arttırmaya çalışayım. Direncimi arttırdım.
Nasıl atladın ya?
Ben arttırabiliyorum. Sana da göstereyim. Lan bu çok güçlü. Haydi bakalım. Oh da bakalım. O o o. Haydi bakalım. A geçtim ben, diğerlerine geçiyorum Hasoş. Arkadaşlar gidiyoruz.
Oh.
Petlerime bakın, arkamdalar. İşte. Hadi gidelim. Bak bunun en büyüğü.
Benim petlerim hala canlı.
En büyüğünü size göstereceğim ben.
Ben de gördüm.
Çok büyük. En büyüğünü göstereyim size. En baştakini en büyüğe çevirmişler. Bu değil. Diğeri.
Şimdi göstereyim, <laughs> çok büyük, inanamazsınız. Yorumlara yazabilirsiniz.
Abi artık biz daha güçlüyüz. Benim sihirli kılıcım senin sihirli baktı.
Hı hı. Evet. Bakın. Bakın tam bize bakıyor. Görüyor musunuz? İşte. Bakın. En baştaki bu en devali. Arkadakiler daha büyük. Bunu atlatamayız ya. Bu çok büyük.
Oh. Abi gördüm ben. O bana bakıyor.
Bana da bakıyor. Bak şu an tipime bakıyor. Küçücüğüm ama bir vursa yenilirim lan. Çok güçlü.
Acayip çok güzel. Lan.
Ya petlerimin seviyesi.
Abi.
Ne?
Ben öldüm. Önce sizi ayağlı bir oldum öldüm.
Ben de la. Arkadaşlar nasıl vuruyor? Bir vuruşta yener bu işte. Bunu vurmak için çok ama çok olmak lazım. Çok güçlü olmak lazım. Ben hızımı biraz arttıracağım.
Ah. Baba. O senin. Dıdıt.
Sat diyorum. Ve seni görüyorum. Merhaba.
Ben buradayım abi.
Hadi biraz kasını arttır ya.
Tamam.
Çok benim gibi büyü. Arkadaşlar şu an ben büyüdüm.
Bunu sihirli kıracağım.
Aa, bir tık daha büyüdüm.
O ben bir tık daha büyüdüm abi.
Heh, kapasiteyi de büyüttük.
Kapısıyı büyüttük. Bak kapısıyı da büyüttük.
Oo. Çok iyi oldu.
Abi artık eskiliğimden daha düştüm.
Ben de.
Sihirli kılıcım var sihirli.
Benim de sihirli baltam bakayım. Sihirli değil de normal balta işte. Hasoş sen kaç kere reset atmıştın hatırlasana.
Ah bir kere şimdi
Hayır, sen 3 kere attın, bir kere daha 4 kere reset atmış oldu Hasoş arkadaşlar. Ben de o yüzden güçlü. Ben de 4, ben 5 kere atacağım reset. Sen Hasoş?
7.
Ben 10. 10 tane reset atsak olur ama. Ne yapalım? Atacağız, bir sürü atacağız arkadaşlar.
100 bin.
Aa, hala reset atma şeyim var. Aa, reset atabilirim ben.
Ben de ama atmayacağım.
4 seviye. Oo. Ben de atmayacağım. Daha çok büyüyeyim sonra atarız. Değil mi Asoş?
Evet.
Bu kadar emek yazık olur. Merhaba merhaba, nasılsın nasılsın, iyi misin iyi misin? Al sana al sana yumruk, al sana al sana. Ben
Alsan alsan.
canavarları da gösterdik size azıcık. <laughs> Diğerleri hepsi güçlü.
Abi sana bir şey söyleyeceğim. Bu arada benim artık farem yok.
Neyin var? Farem yoksa? Neyin var abi? Bak.
Öküz.
Öküz. Evet.
Öküzü var Hasoş'un. Bakın göstereyim. Dur bir dakika Hasoş, şunu yaklaştırayım kamerayı.
Öküzüm var.
Yaklaştırılmıyor. Evet görünüyor azıcık. Faresi vardı, öküz koyduk.
Daha güzel.
Arkadaşlar şimdi yıldızıma bakayım. Bak bak bak. Hasoş yıldızlarıma bak. 6 7 8 9 10. 10 tane şey yıldızım varmış.
Hı. Benimki
6 7 8. Ben buraları full arttırdığım için.
Dur 8 değil. Bu da var abi.
6 bak, bunların hepsi 6 ediyor. 7 8. Satın almam lazım. Ama daha çok güçlenmem lazım benim.
Benim çok.
Yeah, sa.
Sihirli kılıcım var artık.
Biraz canavar keselim ya.
Evet.
Bay bay. <laughs> Daha gel bakalım bir savaş yapalım. Güçlenmiş miyim?
Hadi.
Güçlenmemişim daha.
Ben de istemişim.
Sen güçlenme, ben güçleneyim.
Abi ikimiz aynı güçte olsak mı?
<gasps> Oo, artıyor. Yumruk seviyemi arttıracağım.
Hı, benim yumuşayım attırdım.
Oha, seninki benden güçlüymüş de ondan beni yeniyorsan. Ben 100... Seninki benden güçlüymüş. Tamam ha. Ben de arttıracağım. Seninki benden güçlü, sen merak etme.
Hızlı koşuyorum.
Tamam, sen koşunu arttır. Ben de arttıracağım hepsini arkadaşlar.
50'ye kadar büyük.
Arttıracağım. Arttıracağım.
50'ye kadar büyük.
Arttıracağım. Hadi vuralım. Ben bir video durdurayım, bir yapayım, sonra geri açacağım.
Tamam abi.
Durdurdum lan.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Senin iki tane yarasa pedin mi var?
Evet, iki tane yasa petim var. Bir de kalkanımı geliştireyim.
Bir şey olmaz.
Ama bir olursa yandık.
Arkadaşlar sessiz sessiz oldum. Biraz video uzamış olabilir. Ondan bir şey olmaz. Hasoş bir gel arenaya. Dövüş yapacağız.
Tamam.
Al sana, al sana, al sana.
Abi canım azdı o yüzden.
Hayır, ben güçlendim yumruk sayımı. Hadi gel biraz canımızı güçlendirelim.
Abi ya canım azdı o yüzden, o yüzden. Çok canım azdı. Kalkanımı geliştirdim ben.
Kalkanı yüzü. Lan benimkinden daha çok seninki. Sen nasıl yaptın ya?
Om yapak.
Ben doğum yapılmıyor. Bekle ben de yapacağım. Şunu da yapayım. Bunda mı yapayım? Ef, bunda mı bunda mı? Benden iyi olmuyor. Kalk kalk. Kalk. Döverim bak.
Tamam kalktım. Sata basacağım.
Neyse ya da yap. Ben biraz daha yumruğum. Yani ben biraz çalışacağım.
Ya ben de yumruk geliştirme yapacağım. Aa, canım az.
Arkadaşlar bu sefer. Arkadaşlar geri döndük. Hasoş yiyeceğim seni. Yiyeceğim.
Hadi dövüş yapalım.
Tamam.
Anne gel.
Arenaya geliyorum, bekle.
O benim baltam olmuş.
Güçlenince aa benim he ben o kadar adam bana tekme attı. Arkadaşlar dur. Hasoş hangi arenasısın? İkincisinde mi? Adı o geçiyor, onu geç yakalafaken.
Ya canım azdı bu sefer.
Can azıydı lan.
Canım azdı lütfen.
Tamam tamam. Kabul ettim hadi.
Sat.
Ben
Sat.
hızlı koşacağım. Hızlı koşmaya çalışacağım. Ama sen de iyi canımı azalttın ha. Koşalım. Koşalım. Koşuyoruz ama koşma istemiyor. Benimki onu da yapmıyor. Ben canavarları artık daha güçlü yeneceğim.
Ben de yeni canım.
Artık daha güçlüyüm çünkü. Hadi gel gidelim. Ben biraz güç... Ben boyumu uzatacağım.
Şimdi boyumu uzatacağım. O ben boyumu uzattım.
Ben... Oha! Ağırlık kaldırmam oldu. Kapasitem yükseldi. Şimdi ben canavarları bir lokmada keseceğim. Bir vuruşta keserim seni. Boys.
Seni iki vuruşta keserim. Bak şimdi, bakın şimdi. 1, 2, o iki vuruşta. Sen kaç vuruşta sayarım. Sen de 4 galiba. 1, 2, 3. Oo, bunda da iki vuruşta yendim onu da. Seni 1, 2, 3.
Aa, bunda Aa, bunda kastı biliyor musun?
Aa, bunu 3 vuruşta yendim.
İkili.
Alsan alsan alsan. 1, 2. Ben bunu saymayacağım.
5 canım azaldı.
Ay oğlum, büyüğüne sataşma ha, o yeniyor. Ben çok güçlüyüm.
Şunu sataşayım mı?
Ona sataş. Diğerine sataşma, o güçlü. Ya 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 ya. Ulan bir canım kaldı. Yani 8 canım kaldı arkadaşlar. Bakın bakın, bunu yenmeye çalışmayın. Geliyorsunuz, tekmeye basıyor. Ya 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 don. Kafama demiri çaktı adam ya. Ben biraz daha çalışmam lazım.
Benim çok güçlenmem lazım.
Benim de. Durun bir dakika hemen. Şöyle gücümü arttırmam lazım. Güç güç güç. Wow. Ya lütfen ya. Artın. Sen niye artmıyorsun? Küstün mü bana? Al sana.
Canım dolsun abi. Canım çok az. Canım çok az değildi.
Benim 200 tane yumruk vuruşum var. Seni iki vuruşta yeniyorum. Yuppi. Kaç vuruş? Ben satma yerime geldim.
Ha. Hı.
Ben iyi... Arkadaşlar bugün sizle iyi para kasacağız. Sonra bundan bölüm bölüm gideceğiz. İkinci bölüm, üçüncü bölüm, dördüncü bölüm, beşinci bölüme kadar. Evet, şimdi devam ediyoruz. Devam. Tıp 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 tıp. Aha, ben diğer haritayı açma hakkım var. Yeah. Ay doğru, 10 olmadı ya. Oh, ben diğer haritayı açabiliyorum. Yani açacağım. Açacağım arkadaşlar. Yuppi. Diğer eski haritamız orası arkadaşlar. Oraya geçeceğiz. 5. bölge.
Beşinci bölgeye geçeceğim Hasoş. Belki diğer iki bölümde geçebiliriz, ikinci bölümde. Harita açmayacağız. Harita açacağız.
O, sen açma daha, ben oyu açınca aç.
Tamam. Benim de daha biriktirmem lazım. Arkadaşlar. Şimdi kanalımıza abone olun. Like atmayı unutmayın. Altta da yani sol altta da yazıyor zaten.
Evet.
Yani sol altta yazmıyor da. Ef, siz bakarsınız ya. Ben demeyeyim şimdi. Yanlış diyorumdur. Ben bakmayacağım çünkü. Şimdi şunu arttırabilir miyim? Lütfen arttır. Olmuyor sen. O kalkanımı arttırdım. Artık daha yani daha güçlüyüm. Kalkanlıyım. Hadi ya lütfen lütfen. Aha boyum uzadı, boyum uzadı. İki tık boyumu uzattım.
Ben gelişeceğim.
İki tık boyumu uzattım arkadaşlar da. Yine paramı harcadım ya. Ne yapalım, hadi ne yapalım. Harcadık harcadık. Şimdi ben biraz daha biriktireyim. Zaten güçlendik. Aha. Allah. Hazır.
Neden onu yapamıyor ki?
Yap.
Korkunun çok ya, o yüzden onu yapamıyor.
Evet.
Herhalde.
Ondandır. Başka nasıl olacak yoksa?
Hı.
Hazır, ben diğer haritayı açtım.
Tamam.
Sen de gelirsin. Ben burada ona hala param kalmış ha. Ben burada arkadaşlar paramı biriktiririm ya. Sorun değil. Diğer haritayı da açamayız zaten. Şimdi ben gücümü arttıracağım. Burada büyüyeceğiz işte. Burası büyüme bölgemiz. Tamam, bir tık daha büyüdüm. Hoppa. Hop, titopasa gidi baba. Bak yine mi? Ben bir yükseltmem lazım ya. Boyum uzadı da şeyim uzamadı. Heh ya. Oldu be.
Abi. Baksana. Büyüğüm artık.
Büyüdün mü?
Evet.
Yer harita açtın mı?
Açılıyor. Açıyor. Açtım.
Aferin be. Sen de benim yerime gelmene bir harita kaldı ha. Sonra geleceksin. Aferin koçum.
Hı.
Şimdi ben de biriktireceğim arkadaşlar. Diğer haritayı açmak için yol alacağız. Alacağız. <laughs>
Of, artık çok güçlü.
5. bölüme kadar reset atacağız. Sonra reset atmayı bırakacağız. Değil mi Hasoş?
Bu çok güçlü.
Ya da 3. bölümde ya da başka reset atmam ya. Bu kadar reset yeter. Bir tane.
Evet.
Sonra bu oyunu bitirdikten sonra 5. bölümde Minecraft'a geçeceğiz.
Evet. Ama ben Minecraft'ta yokum ama.
Niye? Gel sadece yanımda sandı.
Of, bu oyun bitince sonra kahana oyunu.
Evet.
Oh.
Evet o da var da. Onu da gösteririz size. Şimdi ben böyle yükselteyim.
Bu oyun bitince yani HKK'da olunca oyun bitecek.
Evet. Bu oyun bitmez. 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 Şimdi ben şurayı son bir kere daha yükselteyim. Yükseltemiyorum. Hadi sıfır.
Hı?
Tamam Hasoş gel. Ben senin yanına geliyorum.
Tamam.
Burada videoyu bitireceğiz. İkinci bölümünde çekeceğiz.
Evet. İkinci bölüm çıkarsa.
Çıkacak. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Sizleri seviyoruz ve bay bay.
Bay bay.